Sen bana her şeyin bir sonu olduğunu öğrettin. Her şeyin bir sonu olduğunu ama asıl önemli olanın o son değil, o ana varana kadar yaşananlar olduğunu öğrettin. Ben artık sonlardan hiç korkmuyorum. Çünkü sen bana her son kadar değerli olan anları hediye ettin. Ve ben de ömrümde ne kadar an varsa sen hep içinde ol istiyorum. Benimle evlenir misin?
Baba, film gibi.
Oldu mu?
Çok anlamadım ama bence güzel oldu. Annem düşüp bayılırsa hiç şaşırmam.
Eğer annen düşüp bayılırsa cevabı evet demektir.
Baba, siz zaten evlisiniz annemle.